Gel. Yemler başlar. Sabah dokuzda kalkarız kazlarımızın sabah öğünü için. Kahvaltılarını özellikle hazırlarız. Güzel bir şekilde. Mısırdan başlar. Mısır, ye, e, yumurta zamanı yumurta yemi kullanırız özellikle kazlarımıza. Gayet evcil hayvanlardır. Lindeman Mas çeşitlerimiz vardır. Gri kaz G otuz beş dediklerimiz. Bunlarla birlikte kırma yavrular alırız. Birinci ayda, ikinci ayda kırma yavrular alırız. Yavrularımız bir yaşına geldiği zaman çiftleşecek döneme gelirler. Bir yaşında çiftleşmeye başlar kaz camiası. Besin kalitesi olarak şifa derdi, şifa kaynağı olarak birebir Türkiye'mizde her ilinde yetişmektedir. Özenle beslenirler. Öğleden sonra dışarıya çıkarlar, yayılıma çıkarlar yaz aylarında. Birinci ayda yumurtlama dönemi başlar. Altıncı aya kadar sürer kazlarda. Altıncı ayın sonunda yumurta dönemi biter. On birinci aya kadar besiye çekeriz. On birinci ayda kesime verilir. Fazla kazlar damızlıklara ayırırız. Fazla kazlarımızı kesime veririz. Genellikle doğal ortamda beslenirler kazlarımız. Doğal ortamda, doğal yerlerle, yoncayla özellikle. Genellikle yeşilliği çok severler. Yoncadır, mısır, arpa, buğday. Kaz ayrım etmez. Çoğu şey ayrı, ayrım etmez yani. Çoğu şeyi yer.
O yüzden e, genellikle biz de doğal besin yollarını kullanıyoruz. Yonca olarak alt bölüm yoncamız var. Onları biçeriz, veririz. Aynı zamanda mera gibi yayılıma çıkartırız yoncanın üstüne. Sabahları yem, mısır, yonca, arpa bunları karışım yaparız. Vitaminle birlikte. Onları sabah kahvaltısında veririz. Akşama kadar bir şey yemezler. Akşam dörtte yem servisimiz gene başlar. Öğlen yayıldıktan sonra. Dörtten sonra tekrardan yem verilir. Akşam öğünü. Ticaretinde genellikle ee, Kars Doğu bölgesinde çok yiyenler olur bunu. Kışın, kış aylarında özellikle kar demiş atalarımız, kışı görmeden yağlanmaz, yenmezmiş. Karın kışı görmesi lazım yağlanması için. Kazın yağı da çok şifalıdır, faydalıdır. Romatizmaya, bel ağrılarına, boyun ağrısına. Aynı zamanda eti de öyle şekilde. Çok lezzetlidir. Kuzu gibi eti vardır. Kırmızı, siyah eti vardır. Bunları kesime veririz. Genellikle bir porsiyon olduğu için iki buçuk ile dört buçuk beş kilo arasında kesime gider kazlar. Onların üstünde olanlar için yumurtaya damızlık olarak kullanılır. Altındakilere de kilo aldırmaya çalışırız. Erkek mars kazlarımız. Bunlar genellikle yedi kilo ile dokuz on kilo civarında gelmektedir. Mars kazlarında yumurtlama oranı yılda kırk beş elli civarındayken lindalarda yetmiş seksene varır. Mars kazlarımız bu ikisi de biri dişi biri erkek olarak Marslar bunlar. Bunlar da genellikle yeme amaçlıdır Mars kazlarımız. Ee, bunlar da yumurta oranı biraz daha azdır ama kilo oranı çoktur. yedi kilo ile on iki kilo arasında değişir. Bir yaşındaki bir Mars kazı. Ee, Linda kazlarında ise biraz daha az şey çoktur. Üreme olanı, yumurta oranı yılda yetmiş yumurtaya kadar çıkar. Mars kazlarında eti lezzetli olduğu gibi çok da sakin, elit hayvanlardır Mars kazlarımız. Kazlarımızı böyle yayılıma çıkartırız. Bu işe başladığımızda ilk sıralarda çok fazla bir ümidimiz, şeyimiz yoktu. Hayvanlara olan sevgimiz, bakımları olsun. O yüzden gayet güzel bir iş olduğunu varsaydık. Bir çiftlik hayatına özeniyorduk. Bunu biz yaşadık. Gayet hoş ve asıl hayvanlardır.
Burada akşama kadar otlanırlar. Burada iki ırk vardır. Mars ve Linda kaz cinsleri. Burnunda çıkıntı olanlar Linda, burnunda çıkıntı olmayanlar ise Mars'tır. Biraz Lindalardan bahsedeyim size. Lindalar genellikle iki buçuk ile beş buçuk kilo arasında kilo gelmektedir. Genellikle yumurta ırkı olarak bilinen Linda kazlarımız yılda altmış ila yetmiş beş seksen yumurtaya kadar çıkabilmektedir. Bakımları, beslemeleri oldukça kolaydır. Doğru düzgün hastalık, mikrop kapma olayı yoktur kazda. Kazın taşlığı geniş olduğu için kolaylıkla sindirebilir mikropları, bakterileri, kolaylıkla atlatabilir hastalıkları. Çok dirençli bir hayvandır. Eksi yirmi beş otuz derecelere kadar dayanır soğuklarda. En sadık, en iyi varlıklar köpeklerdir bu zamana kadar. Köpeklerimizi kendimiz yetiştiririz, kendimiz büyütürüz, kendimize göre eğitiriz. Kaz köpekleri, koyun köpekleri aynıdır. En yüksek koruma içgüdüsüne sahip hayvanlardır. Bu yanımda duran köpek ise kendisi babası Aksaray Malaklısı, annesi ise Kangal'dır, saf Kangal'dır. Bir zarar gelecek yerden kesinlikle taviz vermezler, onu etkisiz hale getirmeye çalışırlar. Kaz olabildiğince koloni haline koyup düzenleyen hayvan kişiliğine sahiptir köpekler. Bu civcivlerimiz yaklaşık dört gün önce kuluçka makinesinden hayata yeni geçmiş, dönüşmüş kazlarımızdır. İlk on beş günle bir ay içerisinde kazların rengi sarı renkli olup bir ay sonunda beyaza döner. Bunlar Linda ırkı kazlarımızdır. Linda kazlarımız sarı, Mars kazlarımız ise genellikle sarı ve siyahlı olarak, benekli olarak yer alır yavruluk döneminde. Kaz çeşidi Çin kazı var, Linda kazı var, Mars kazı var, G otuz beş gri kazlar var. on iki on üç çeşide yakın kaz çeşidi var. Bunlar kaz gruplarında, kaz kolonilerinde genellikle Mars erkek kazlarında liderlik söz konusudur. Dişilerini koruma, yavrularını koruma, onlar için canlarını feda etme özelliğine sahiptirler. Yonca'da yayılırlar. Yoncayı çok severler, yeşilliği. Özellikle Linda ve Mars kazlarında olmazsa olmazımız yonca. Bayılırlar yoncaya. Sürekli grup halinde ilerlerler. Kesinlikle birbirlerinden ayrılmazlar. Genellikle yerlerini bilen hayvanlardır. Kendi yerlerine olabildiğince bilirler, alışırlar. Çok çabuk adapte olurlar doğaya ve kendi yerlerine. Sürü halinde girerler.
Ee, kaz civcivlerimizin bugün dördüncü günü, kuluçka makinesinden çıkan dördüncü günü. Buranın sıcaklığını gerek ufolarla gerek sobayla, kömür sobasıyla sağlamaktayız. İlk on beş gün kazlara çok dikkat etmemiz gerekir. Sıcaklığının yirmi beş ila yirmi sekiz otuz derece arasında olması önemlidir. on beş gün burada misafir ettikten sonra dışarıya salarız civcivlerimizi. Dışarı hava durumunun koşullarına bakaraktan dışarıya salarız. Sağlıklarını, sağlıklı bir gelişim tamamladıktan sonra on beşinci günden sonra kaz yavrusundan korkmamak gerekir. Hastalıklara dirençli, gayet sağlıklı hayvanlardır. Gerek hava koşullarında, soğuk hava koşullarına, gerek rüzgara çok sağlıklı ve dayanıklıdırlar. Evet, on beşinci günü doldurmuş yavrularımız bu kadar büyümektedir. Kuluçka makinesinden çıktıktan on beş gün sonra bu hale gelir kazlar. Tüylerini tamamlar, rengi sarıdan beyaza doğru döner. Ayak yapıları büyür. Damarlı ve e, pergel ayak dediğimiz çamurda, suda yüzmesi için bu tarz ayak yapısına sahiptir kazlar, perdeli.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yumurtaları toplarız. Yıkamadan, özellikle kış aylarında soğukta yıkamadan kuluçka makinesine koyarız. Yıkadığımız zaman yumurtalarda donma, bozulma meydana gelmektedir. Dezenfektanlı suyumuzla temizleriz, mikroplarını kırarız ve yumurtalarını dizimizle başlarız. Sivri şekli aşağıya gelecek şekilde, uca gelecek şekilde dizilimini yaparız. Çünkü döllenme oranı dizi, e, aşağı sivri kısmından şey yaptığı için, yükseldiği için, damarlar mamarlar oradan çıktığı için anne kazın doğal ortamda nasıl ürüyorsa, nasıl yumurtayı çıkartıyorsa biz de öyle çıkartmaya özen gösteriyoruz. Ardından dezenfektanlı suyumuzu yumurtanın üstüne sıkarız. Mikropların ölmesi için. bir iki dakika bekledikten sonra bakterilerimiz ölür. Tekrardan sıkar ve makineye koyarız. Topladığımız ve dezenfekte ettiğimiz yumurtayı makineye koyarız. Bu makinemiz fındığın kuluçka makinesi olarak adlandırılır. bin iki yüz elli tane kapasitesi, yumurta kapasitesi olmaktadır. Bir ay içinde çıkım yapmaktayız. yirmi üç gün bu makinenin içerisinde durur. Sıcaklığıyla e, elli dokuz altmış derece nem, otuz yedi nokta yedi derece sıcaklığı olması lazım kuluçka makinesinde.
Yumurtalarımız kuluçka dönemi anne karnından çıkmayla yumurtanın kuluçka makinesine konmasıyla başlar. İlk on beş gün boyunca böyle kırk beş derecelik eğimli açıyla bir sağa bir sola yatma şekliyle yumurtalarımız döllenmesini tamamlar. on beşinci günden sonra gelişim başlar. Gelişimden sonra bir hafta sonra yani yirmi üçüncü yirmi dördüncü gün yumurta çıkıma hazır demektir. Bir kaz yumurtası bir ayda çıkım yapar. Kuluçka süresini bir ayda tamamlar. Daha sonrasında, e, son altı gün yedi gün kala çıkım makinesine alırız. Bu ise çıkım makinemizdir. E, eğim yoktur bunda. Düz bir şekilde durur. Yavrularımızı bunun içine koyarız. otuz yumurta koyarız bunun içine. Yanlar deliklidir. Hava alması için yumurtaların. Burada da altı gün misafir ederiz kaz yavrularımızı. Daha sonrasında işlemimiz biter. on beş gün boyunca yirmi sekiz otuz iki derece sıcaklığında muhafaza ederiz.